Tekrar yüklendi. Kırmızı.
Managed Spinel mı geldi?
Evet evet. Kırmızı, yeşil.
Tamam, kırmızı kırmızı yeşil kırmızı kırmızı yeşil mavi.
Tamam baş. Hayır bir daha basamıyorsun. Unstable diyor. Stabilizing, stabilizing diyor.
Tamam dur. Compound statüsü.
Open dedim.
Compound statüsü. Tamam. Acidic, saturated, corrosive, residual.
<laughs> Ya o ne ama?
Ne alaka amına koyayım?
<laughs> Yok ki ben böyle bir şey.
Ama fil ne işte?
Entrop diye bir şey var sadece.
Acidic <laughs> tamam işte.
Et...
Alkalin diyor. İndir.
Ha?
Viskoz diyor.
<laughs> Lan ne diyor? Ya bırak çarpsın amına kodumun treni. Sikerim ya. Ne yapacağım oğlum? Entrop dedim on ikideyken.
Tamam. İki tane drop ekle bak. Yanlış oldu.
Bir tane so frenleri soğutamıyoruz.
Şu an sen bastığın şeyin bir adı var mı? Anladım demek istedim.
Şey işte cooling şey.
Ha dur tamam. Çizgi e, çap, sola doğru çapraz bir çizgi var. Şimdi bak ortalı ortalı olur ya ortalı olur ya bir tane sola kaydır.
Tamam. Sola kaydı ne demek ya? Yuvarlak kayıyor ya bu.
Sen çizgiyi kaydıramıyor musun?
S- Saat yönü olarak söyle.
Tamam, saat yönünün tersine kaydır bir tane.
<laughs> Yani o dedi. <laughs> Oğlum saate göre söyle işte saat yönü.
Tamam.
Mesela iki ve on yönü falan de.
Tamam.
<laughs> Saat yönü de.
Tamam. Tamam. Saat e, bir ucu on bir.
Ee, soldaki mi bu?
<laughs> E, soldaki bir ucu on bir.
Öbürü de beş. Tamam. Öbürü...
Öbürünün de altı on iki.
Al.
Biri altı on iki. Diğeri de on bire beş. on bir beş.
Ya açtım birini.
Tamam açtım.
Ha, o zaman şunu düşünürüm.
Ya.
E, şimdi
Ney?
Aa.
benim de Arda'yı öldürmem lazım var.
Sana öldürtmem, kendimi intihar ederim. Gördün mü?
<laughs>
Parliye basın şey öldükten sonra.
Şimdi ne, Valentine'de falan mı? O civardan mı bulsak köyü? Nerede? Nereye geçecek?
Neredesiniz lan?
Bence nereyi biliyor musun? Bu tam da beat falan olmaz zaten.
Ortalarda bir yerde bulsak öyle bir şey bir yerlere yakın olsa.
Bu en en ortası New Hanover. Hanover. New Hanover.
New Hanover. Tamam. Dur bakıyorum.
Bu bölge güzel.
Lan ne yapıyorsun?
<chuckles> Oğlum hareketi yapma lan.
Oğlum şapkam nerede? Geri zekalı ya.
E şimdi naneyi yemedin. <chuckles>
<laughs> Oğlum hareketi niye o kadar sinirlendin? Oğlum boğazıma yapışıyor Arda benim.
Oğlum travmam vardı.
<laughs>